Herkese merhaba değerli Tekno B takipçileri. Önceki bölümde Nether'a gitmiştik. Bir Nether maceramız olmuştu. Ben ondan sonra arkada birazcık maden kastım. E, redstone buldum. E, demir buldum. Bakır buldum. Bir de elmas buldum tabi. Bir de e, elmas bulduğum için böyle kendime iki tane kazma yaptım. Elmas kazma. Bir de kılıç yaptım. Onlara da enchant bastım. E, onları şu an arkada görüyor olacaksınız siz. Evet, elmas kasmamıza enchant basacağız şimdi. Bakıyorum. Evet, hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Dur bakayım. Efficiency dört geldi lan.
Ne geldi?
Daha basmadım ama.
Bir tek mi?
Sadece mi?
Evet.
Ha.
Basayım mı?
Ee, basmadan mı?
Bas bas bence.
Bir dakika dur dur. Üstüne biraz ritüel yapalım dur. Ee, kutsuyorum senin şu an kitabını. Olacak şimdi. Ha, sana gel.
<laughs> Bal geldi bal.
O ne, ne sesiydi o?
Dur dur.
Enderman mi?
Enderman.
Evet.
Evet, Enderman. Bak Enderman'lar buradayım.
Nerede lan bu?
Bu kitabın sahibi benim bak.
Evet, basıyor.
Biraz sana güç veriyorum. Güç veriyorum sana.
Hadi basıyorum.
Sana güç veriyorum.
Hadi bismillah.
Kitaba güç veriyorum.
Ne geldi?
Unbreaking üç ile Efficiency dört geldi.
Bence şurada bileme taşında bence bile bir daha.
Güzel güzel. Bence fena değil. Fena değil bence.
Dur bakayım.
Yani en azından sadece efficiency gelmemiş.
Crafting table nerede? Bir tane daha kazma yapacağım. Crafting table nerede?
Ben hayır hayır yapma bence.
Yo, yapacağım.
Şurada ama bileyebiliyorsun. Lan gel lan.
Bilebiliyorum da ben iki tane kazma kullanacağım çünkü. Anladın mı?
Gel lan. Gel lan.
Bakıyorum.
Lan adamı öldürüyorum.
Gel.
O Silk Touch gelecek. Nice.
Hadi be.
Aha.
İyi. Silk Touch'sa iyi. Ama bende Silk Touch kitabı var.
Yeah.
İstiyorsan sana verebilirim.
Ee, Silk Touch geldi. Unbreaking üç geldi. Efficiency dört geldi. Birinciyi bileyeceğim şimdi.
O güzel güzel. O güzel, o güzel.
Birinciyi bileyeceğim.
O Silk Touch olan tut, o güzel.
Evet, onu tutacağım. Şimdi bileme taşı nerede burada? Gel bakayım sen.
Yanlışı koyma lan.
Yanlışı koydum. Ha ha ha. Oğlum yine mi Efficiency dört geliyor? Bir kere daha
Demek
Bir daha bas,
basacağım ha.
ki şey yap, hayır hayır hayır.
belki servet gelebilir.
Hayır, bir daha basma, ne yap biliyor musun? İlk seçeneğe bas, daha az X P'si ve daha az lapisin gidiyor. İlk seçeneğe bas, değişiyor üçüncü seçenekte.
Emin misin?
İlk seçeneğe bas sonra bile.
Evet evet.
İlk seçeneğe bas sonra bile.
Tamam.
Öyle şey sıfırlıyorlar şeyi enchant'ı.
Efficiency iki geldi. Tam bunu biliyorum sonra.
Sonra bir daha üç o zaman değişmiş olacak. Ya da değişmeyebilir ama değişiyor normal.
O Fortune iki geldi.
Basayım mı Fortune'u?
Fortune iki. Fortune iki, Fortune üç varken Fortune iki biraz az ama istiyorsan basabilirsin.
Bu arada Fortune iki ile Fortune üç arasında fark yok.
Kötü değil.
Ben çünkü ilk f- kazmamda Fortune iki vardı. Yani maksimum mesela iki elmas geleceksen ben üç elmas geliyor yani. Çok bir fark yok.
Yine bileyim mi sence bunu? Basayım mı yoksa Fortune ikiye?
Yap bence, yap, bas bas.
Bence yap ya. Çünkü Fortune nadir bir şey.
Bastım.
Ay.
O Fortune iki ile Unbreaking üç geldi, güzel.
Güzel güzel.
Efficiency geldi mi?
Efficiency Silk Touch olan da var.
Gelmemiş.
Ha.
Aynen gelmedi. Güzel ya. Güzel geldi.
Güzel güzel.
Şimdi de kılıcımıza enchant basacağız. Bakalım.
Seni kutsayayım mı? İyi.
Sharpness üç gelecek. İyi midir? Bence fena değil.
Fena değil. Fena değil.
Hadi basıyorum. Hazır mıyız?
Bas. Hazırız. Aha.
Fire Aspect iki geldi. Sharpness üç geldi. Sweeping Edge üç geldi. Güzel.
Fena değil. Evet, güzel.
Aynen.
Güzel güzel. En iyisi loot, en iyisi bence kılıçta looting.
İlk enchant güzel. Tabii canım, en iyisi o.
Sharpness bir de ya. Sharpness da çok iyi.
E, bu bölümde ise e, evimizin inşaatına başlayacağız. Ama ilk önce evimizin inşaatı için malzemeler bulmamız lazım. Onları bulacağız. E, iyi seyirler. Evimizin inşaatı için bize kum bayağı bir gerekli olacak. Çünkü hem cam yapacağız kumdan hem de e, beton yapacağız. Yani beton lazım olacak evimizin inşaatı için. O yüzden bayağı bir kum toplayacağız. Aa, tavşan. <laughs> Tamam, dört stack kumumuz oldu. Güzel. Tamamdır. Şimdi bu topladığımız kumları evimize götürelim de üstümüze fazlalık yapmasın. Çünkü bayağı bir şey toplayacağız malzeme olarak. Yeni bir sandık yapalım ev malzemeleri için. Daha rahatlık olsun, kolaylık olsun. Bunun için birazcık bir sandık yeter ya. Böyle şuraya koyalım.
Şimdi ev inşaatı için e, kar bulmamız lazım. Çünkü kar bloğu falan kullanacağız ev inşaatında. O yüzden bir küçük keşif yapmamız lazım dağ bulana kadar. Başlıyoruz. Çok kısa sürede aslında dağ bulduk görmüş olduğunuz gibi. Şimdi oraya çıkacağız. Teknemiz burada kalsın, yine döneriz buradan. Ya da yanımıza mı alalım ya? Farklı yoldan döneriz. Yanımıza alalım. Tavuk, ne yapıyorsun sen burada? Bakır var da sonra toplarız, şu an maden ne işimiz yok. Ay baltayla kırdım ya, yok böyle bir şey. Bizim beton için e, gravel'da ihtiyacımız var, gravel'a. Hmm. Nerede? Şöyle alalım. Aslında bir stack yeter ya, bu kalsın. Şimdi bizim evimiz için, evimizin içine akvaryum yapacağız. Onun için bize bir tropikal balık lazım. O yüzden okyanusa doğru açılmamız lazım. Ee, yanımızda botumuz var. Bir bayağı bir su dolu kova almamız lazım o yüzden. Şimdi onları alalım. Burada bir tane boş kova var. Onu hatta su dolduralım. Şöyle. beş kova yeter ya. Şöyle bunları da su dolduralım. Hmm, envanterimiz full oldu sanırsam. Hmm. Yanımıza blast furnace almaya gerek yok bence. O, o yüzden şurada kalsın. Yemek pişirebiliriz bunlarla. Bunlar kalsın. Şu an için iyi. Okyanuslara açılalım bakalım.
Tropikal balık ararken köy bulduk. Bakalım ne varmış köyde. Aa, kedi falan var. Güzel. Uzaktan gördüm kediyi. Oo, eğer. Aa, alamıyoruz. Ben o zaman şey yapayım. Buranın konumunu not alayım. Eşyalarımı eve bırakayım. Öyle geleyim. Daha mantıklı olur.